Merhabalar dostlar. 16 Ekim 2024 seans sonunda 4'ü 26 geçe Kamu Aydınlatma Platformu Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den ne de arkadaşlar geldi? Borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Haber hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Haber arkadaşlar aslında baktığımız zaman IS'ten 29.000 küçük lot Bera'dan falan ama Bera'da arkadaşlar toplam kaç kişi sattı biliyor musunuz? Bakın hemen bakalım. 33 kişi arkadaşlar satmak için sıraya girdi. Bunlara baktığımız zaman en yüksek gördüğüm kadarıyla 63.000 lot olarak karşımıza çıkıyor. En düşük olarak da 688 lot olarak karşıya çıkıyor arkadaşlar. Bera'da dönem dönem böyle topluca arkadaşlar bir hisse satışları oluyor. Büyük ihtimal eski Kombasyon Holding diye hatırlıyorum ben burayı da. Oradaki arkadaşlar hissedarlar herhalde sırası geldikçe hisselerini satmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum ben. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bunun dışında baktığımız zaman hemen aşağıda ne var? İşbir Holding'den Ahmet Mengi 49 lot, Kuyaş Yatırım'dan Naciye Vatanseven 15.397 lot satışa konu etmek için arkadaşlar, daha doğrusu hisseyi satılamayan hisseleri satışa konu etmek için arkadaşlar Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuruda bulunmuşlar diyorlar. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.